Foseptiğe düşen Padişah Erdoğan, Suriye'nin geçici devlet başkanı El Şara'yı Ankara'da kabul etti. Yanınızdayız mesajı verdi. İki başkanın açıklamaları bana Erdoğan'ın eski dava arkadaşlarından dinlediğim bir kıssayı hatırlattı, sizlerle de paylaşmak istedim. Tebdili kıyafet tek başına gezintiye çıkan padişah, saraya pek uzak olmayan bir mahalleden geçerken bir fukara evinin foseptik çukuruna düşmüş. Evin sahibi, karı koca padişahın bağırması üzerine dışarı fırlayıp padişahı çukurdan çıkarmış. Bir güzel yıkayıp pakladıktan sonra fukara adamın iç çamaşırlarını, eski püskü mintanlarından birini ve yamalı bir pantolonunu giydirmişler, bir süre sonra karnını da doyurup yanlarında kalabileceğini bildirmişler. Padişah, evine gitmek istediğini söyleyince fukara karı kocayı da yanına alıp birlikte saraya doğru yürümüşler. Saraya gelindiğinde askerlere de ezberletilen parolayı söylemiş padişah, kapılar açılmış. Padişah, karı kocaya dönüp, benim evim burası ve bundan sonra siz de bu sarayda benimle yaşayacaksınız demiş. Karı, koca hem sevinmişler ama hem de şaşırmışlar. Sarayda padişahın çalışma masasının olduğu yerden geçerlerken, padişah adama dönmüş, az ilerideki merdivenleri işaret etmiş. Efendi demiş, sen her sabah erkenden kalkıp, şu merdivenin başında hazır ol vaziyette beni karşılayacaksın. Adam, ellerini göbeğinin üzerinde buluşturup başını öne eğmiş. Emriniz olur sultanım. Bir süre, padişah sabah kalkıp da çalışma masasına her gelişinde, kendisini foseptikten çıkarıp bir güzel yıkayan ve karnını doyuran fukarayı görmüş ve fakat bir sabah fukara her sabahki yerinde yokmuş. Vezir-i Azam merakla fukaraya ne olduğunu sormuş, padişah cevap vermiş. Onu her görüşümde B K çukurundaki halimi hatırlıyordum da o nedenle kellesini vurdurdum. Önümüzdeki aylara dikkat eski yakın çevresi der ki, bizim reis Erdoğan, ikbale ulaştıktan sonra fukaralık zamanlarında yanında duran, ona madden ve manen destek veren siyaset arkadaşlarının hepsini siyaseten yok etti. Neden? Onları her gördüğünde yoksulluk günlerini ve acizliğini hatırlıyordu da ondan. Benden Erdoğan'a tavsiye, önümüzdeki aylara dikkat etsin, gözü açılan pek çok eski dost, gerçek gücü onun elinden almak için harekete geçebilir. Unutma Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan bir alıntı. Acaba kimi kastetmiş? Bir, İnsan huysuzsa idare edin, cahilse akıl verin, sinirliyse sabredin ama nankörse yol verin gitsin. Çünkü huysuz bir insan düzelebilir, cahil insan akıllanabilir, sinirli insan sakinleşebilir ama nankör insan asla değişmez.